Şey yapsana. Bir gaz versene. Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mahmut Yılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Yılmaz Tarım kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir tane traktörümüzü tanıtacağız. Tanıtacağımız traktör New Holland'ın 7030 serisi 130 HP yani 130 beygir gücünde olan traktörümüz. Traktörümüzün önünde 21 tane 45'er kilodan oluşan ağırlıklarımız mevcut. Toplam 945 kilogram ağırlığımız var. Yani 1 ton diyebiliriz. Traktörümüzün önüne geldiğimiz zaman, tekerlerine geldiğimiz zaman lastik ebatlarımız, ön lastik ebatımız 380'e 85 R30 Petlas lastik. Arka lastik ebatlarımızda şöyle söyleyeyim. Arka lastik ebatımızda 480'e 80 R42 lastiklerimizi kullanıyoruz. Petlas marka. Traktörümüz 2012 model. Depomuzu görelim. Depomuz biraz büyük. 400 litre deposu mevcut. 7030 traktörün. Arka tekerlerde ağırlıklar biraz az kullanılmış. 91 kilodan 182 kilo. Yine diğer tekerde de var 182 kilo. Burada da 182 kilo ağırlığımız mevcut. Şimdi traktörümüzün arkasına geçtiğimiz zaman şurada kabinin hemen yanında kuyruk milini çalıştırıyoruz. Hidrolik kollarını indir kaldır butonu mevcut. Yine yanında da mevcut.
Şöyle arkasına geçtiğimiz zaman bilindik. Zaten şurada kurt ağzımız var. İçinde camız gözü veya dana gözü dediğimiz. Şöyle yaptığımız zaman topu koyuyoruz içine. Yine gördüğümüz gibi şurada bir tane çekimiz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hidrolik kollarını kaldıran bir tane büyük piston görüyoruz. Yine yanında da var. Şurada görmüş olduğunuz gibi traktörümüzde 8 adet tamper çıkışı mevcut veya hidrolik çıkışı mevcut. Nasıl isterseniz. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar yanında olan fren tertibatı olan remorklarda onun jack girişini buna taktığımız zaman onun frenini kontrol edebiliyoruz. Dediğim gibi 8 çıkış. Şöyle göstereyim. Orta kolumuz mevcut. Şunlar şuradakiler arkadaşlar. Şuna odaklayayım ben. Şuradakiler basınç ayarımız. Basınç ayarımız. Tamper hidrolik çıkışların basıncını, yağ basıncını ayarladığımız düğmeler. Traktörün dış şekli böyle. Dediğim gibi traktörümüz 2012 model. 7030 serisi 130 beygir gücünde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dik egzoz modeli var. Dik egzozumuz var. Yine aküsü hemen merdivenin altında. Merdivenimizin bir tanesi kırılmış. Önemli değil. Zaten sol taraf burası. Fazla kullanmıyoruz burayı. Traktörün içine geçelim şimdi. Yine şurada göstereyim. Kuyruk milini çalıştıran ve kolları indirip kaldıran düğme tertibatları konumlandırılmış. Yine şurada tepe lambası var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ışıklar mevcut. Işıklandırmamız gayet güzel. Yanlarda var. Yanın üstüne bir tane daha koyulmuş. Zaten kabinde olan şeyler bunlar. Kabinin üstünde zaten olan ışıklar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi egzozun yanında da bir tane var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ışıklarımız çok güzel. Traktörümüzün görüş mesafesi biraz kısıtlı ama olsun, gücü önemli. Gücü için kullanıyoruz biz bunları. Dediğim gibi depomuz 400 litre. Şöyle içine geçeceğimiz zaman bizi 3 tane merdiven karşılıyor. 3 merdivenin sonunda içeridesiniz. Traktörümüzün içi biraz pis, kusura bakmayın. Şimdi traktörün şeyini, direksiyonunu şurada olan kolla indiriyoruz. Şurada ayar kolu var. İndirdim ben kendime göre. Traktörün şurasında, üst kısmında Işıklandırılmalar mevcut. Tepe lambamız, ön kabin lambaları, arka kabin lambaları ve ön kaporta ışığımız. Şurada teyp olacaktı ama teybimiz yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi klima. Klima yerimiz. Yine klimanın ayarlandığı butonlar. Şunu yaptığımız zaman soğukta. Soğuktan çıkarıyoruz. Bunu yaptığımız zaman soğuğa alıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi teyp şeyleri, mikrofonları, hoparlörleri. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hemen önünde NH'nin yeni çıkan modellerinde, yeni çıkan demeyeyim, bu zaten 2012 model. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hidrolik kollar için ayar, saati gösteren buton. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kolları indiren kaldıran yine buradan ayarladığımız ana sayfaya dönen buton. Traktörün ön çekerde, arka çekerde, 4x4'te. Şu dörtlülerimiz, şu şatılımız, geriye yaptığımız zaman geriye, ileriye yaptığımız zaman ileriye gidiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle yaptığımız zaman selektör, kornamız var, işıklandırmalar, şöyle ileri sağ sol selektör lambalarımız. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman ise şurada hidrolik kolları, arkasında pulluk veya kültivatör olan ekipmanları burada kolayca kaldırabilmemizi sağlayan aşağıya ileri, aşağı yukarı bir butonumuz mevcut. Şurada vitesimiz, otomatik vitesimiz toplam 18 ileri 18 geri. Şöyle yaptığımız zaman vites yükseltiyor. Böyle yaptığımız zaman vites düşüyor. Yine burada otomatik olarak geçiş mevcut. Şurada 8 çıkışı kontrol eden kollarımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4 göstereyim. Şurada arkadaşlar kuyruk milini çalıştıran çift devir var. 750'ye 1000 devrimiz var. Yine bunları tuşumuz çalıştıran auto yazıyor. Otomatik, normal. Şimdi asıl gelelim güzel yere. Burada çift devir var. Ayarladığımız devire göre çift devir ayarı yapabiliyoruz buradan gazı verdiğimiz zaman. Şurada diferansiyel kilidimiz var. Diferansiyel kilidi nedir diye soracak olursanız tarlada pullukla gittiğiniz zaman motor zaten kütük gibi gidiyor. Direksiyon döndüreceğiniz zaman bu boşta olmuyor. Diferansiyel kilidini açtığınız zaman Boşalıyor ve dönüş sağlayabiliyorsunuz kolayca. Şurada çift çeker mevcut. Yine gösterge panelinde de vardı. Çift çeker, tek çeker. Şurada görmüş olduğunuz gibi burada düğmeler var ama yani bunları biz kullanmıyoruz. Ne işe yaradığını ben bilmiyorum. Şurada yine yanda unutmuşum. Akünün değerine bakıyoruz ekranda. Akü var mı yok mu? Yani akünün voltajı yeterli mi? Şurada el gazımız mevcut. Şöyle el gazımız mevcut. Şurada hidroliği yine otomatik olarak kaldırıp indiren tuşumuz mevcut. Şurada görmüş olduğunuz gibi hidrolik kolların derinlik ayarı, pullukta veya hangisine kullanacaksanız. Yine şunlar şöyle derinlik ayarı için konumlandırılmış. Şurada ben şunu beğendim. Traktörün hemen şöyle göstereyim ben size. Kolunuzu koyduğunuz yerde bir de altında hidrolikleri toprağın sertliğine göre buradan şundan ayarlayabiliyorsunuz. Yine şuradan şöyle. Bakın şurada kaplumbağa işareti var. Yani yavaş gidilecekse, toprak sertse yavaş gideceksiniz. Traktörümüzün içi de bu şekildeydi arkadaşlar. Yine şurada el frenimiz mevcut. İndirdik. El frenimiz mevcut. Hostes koltuğumuz falan çok güzel. Traktörümüzün içi bayağı geniş. Şurayı açtığımız zaman buranın içinde anahtarlarınızı koyabileceğiniz, suyunuzu koyabileceğiniz bir tane dolap gibi dediğim zaten dolap. Dolap var burada güzel. Yeterince geniş, içi suyunuzu, çayınızı, kolanızı koyabileceğiniz. Evet arkadaşlar, traktörümüzün içi de bu şekildeydi. Bir kontağını ben çevireyim. Göstergeyi bir görün. Şöyle gösterge. 2500 devir. Hararetimiz ve yakıt depomuz. Yakıtımız yarıymış. Gayet güzel. Şuradaki tuşlara basarak neyin ne olduğunu burada görebilirsiniz. Burada gösteren panelimiz mevcut. Şurada el frenimiz çekikmiş. Yakıtımız yarıymış. Vitesimiz boştaymış. Gayet güzel bir traktörümüz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ekranda da yine N, yani boşta. Eğer şöyle shuttle'ı ben ileri atayım. Çalışmadığı için gösterilmiyor. Yine burada görmüş olduğunuz gibi bir tane küçük ekranımız mevcut. Traktörün iç dizaynı bu şekildeydi. Hoparlörümüz dediğim gibi yine sağ sol olarak solda da var. Gayet güzel.
Şurada yine çay koyabilirsiniz, kola koyabilirsiniz. Koyulmak için güzel bir kaplık veya sigara külü dökmek için. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Eğer bunun gibi traktör tanıtımlarını seviyorsanız, tarım makinelerine ilginiz varsa benim kanalımı takip edebilirsiniz. Sizler için en iyi videoları hazırlayacağım. Traktörün tanıtımları olacak. John Deere, Tumosan, New Holland, Steyr, Ford. Mesela şurada Ford var. Şurada 54C'miz var. New Holland. Yani bu tür gibi şurada görmüş olduğunuz gibi tarım makinelerimiz mevcut. Bunların nasıl takıldığını ve nasıl ayarlandığını öğrenmek istiyorsanız benim kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Daha çok böyle videonun gelmesi için traktör tanıtımları ve büyük traktörlerin tanıtımı için kanalımı takip etmenizi öneririm. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bu korona döneminde hepinize bol bol sağlıklı günler diliyorum. Teşekkürler.